Japonlar şey diyormuş. Brezilya'da kurulu düzenimiz olmasa dönerdik kardeşim. Çay içmek istiyoruz ya. Çay var burada, çay.
Evet.
Sıcak su satın alabilsek çay yaparız. Şu ışıkları görünce anlıyorum Japon mahallesine geldim. Sen de anlıyor musun Emre? Hep 5 yıl yaşamışsın Asya'da. <laughs>
Evet.
Evet.
Ablalardan da anlaşılacağı üzere.
Evet, Japonlar geliyor.
Bir tane ablamız. Japon'un yürüyüşü bile bir başka oluyor.
Yemin ederim değil mi? Hola. Buraya girmeye başladıktan sonra anlıyorsunuz. Japon kültürü devreye giriyor. Hemen her yerde Japon ürünleri satılıyor. Her yerde çekik gözlüleri görüyorsun. Çok fazla Japon var burada. Yaklaşık olarak 2 milyon Japon yaşıyor Liberdade'de. İsmini doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Doğru söylüyorum. Buraya ikinci gelişim. Birinci gelişimdeki bütün videolar silinmiş. Bir de ben burayı çok sevdim. İkinci kere gelmek istedim. Geçen geldiğimde daha kalabalıktı burası. Bugün daha az kalabalık. Kozmetik markaları, işte şişeler, oyuncaklar, çizgi film kahramanları. Burada ne ararsan var. Hepsi Japon ürünü.
Burada en çok ilginç gelen şey okul kıyafetlerinin satılıyor olması. Yani ve fantezi marketlerinde falan satılıyor. Çok saçma. Bunun altına yatan şeyi biliyoruz tabii de. Ah Japonlar. Her yerde bu etekten var. Niye bilmiyorum. Bunlar Japonya'da okul eteği olarak falan inşallah kullanılmıyordur. Bunu araştıracağım. Her yerde. Bu CD'ci mi ne bu? Ala. Bunlar duvara falan yapıştırılıyor herhalde. İlginç Japon marketleri. Hola. I don't understand, sorry. Anlamıyorum.
Bunlar da aslında kıyafetler herhalde.
Anlamıyorum kardeşim. Anlamıyorum. Muhtemelen baksana.
Aynen.
Pokemon mu bu? Seni seçtim Pikachu.
Asıl bence.
Pikachu varmış burada. Çocukken hep olsun isterdim, hiç olmamıştı. Şimdi hiç olmaz çünkü dolar 14. Şapkalar hep şu çizgi filmler falan maşallah.
Nasıl
Hola. Japon değil hanımefendi. Samuray kılıcı. Ne bu kılıçlar falan? Japonlar dövüşçü bir millet gerçi. O etekten giymiş birini gördüm. İlginç. Yine o etekler. Öyle. Seni çekmiyorum, çekmiyorum seni. Böyle yapıyorum. Ben de sana çok meraklıydım. Masaj yapılıyor burada da.
Her yerde bundan var. Her yerde. Her yerde. Sonra bir de alıyorlar. İlginç bir şekilde. Şu kıyafetler. Yani çok ilginç bir kültür. Çalışanların çoğu da Japon. Alışveriş yapanların çoğu da Japon. Yani tiplerinden anlayabiliyorum. Brezilyalılar da var. Başka ülkelerden olanlar da var. Hatta sadece Japon, Koreli falan da var ama geneli Japon. Şu yaklaşık olarak 800 lira. Bu ne? Neredeyse mağazaların hepsinde aynı şeyler var. Ya benim de vardı bunlardan lisede. Çok güzel. Yine çok pahalı. Çok pahalı. Niye böyle ya? Şimdi burada istediğimi alabiliyorum ama kiloyla satılıyor burası. Ona göre doldurmam lazım. Şimdi bakalım ne yiyebiliyoruz. Buradan yiyebileceğim bir şey yok. Evet. Sushi bölümüne geldiğimize göre. Evet. Bakalım başka neler alacağım. Bu ne ciğeri acaba? Tavuk mu? Ne olduğunu anlamadım. Anlamadığım şeyleri çok yemeyi sevmiyorum. Neymiş? Ha, noodle varmış. Teyze. Ne varmış?
Allah en sevdiğim. Teyzişko bir çekilmedin kız. Soğan koyayım. Soğan soğan. Ben bu kadar aldım. Evet. Hala. Bunu veriyoruz. Tartıyor. Ona göre çıkışta da parasını ödeyeceğim. Allah'ım ne olur çok gelmesin. Şöyle. Bir Türk arkadaşım geldi. O da YouTuber. Emre. O da yemeğini alıp geliyor. Nereye otururuz ki? Şuraya otururuz herhalde. İşte olay başlıyor. Çubukları aldım. Bu sefer çatal ve bıçak almadım. Bu savaşı vereceğime de inanıyorum. İnanıyorum. Bu suşular bugün yenecek. Ha. Şimdi şöyle bir şey var. Böyle. Daha kolay. Japonlar bana bakıyor. Onlar bulamadı ya bu yöntemi. Tabii daha güzel oluyor. Hı? Yedikten sonra ödeyeceğiz. Emre de yanımda.
Selam.
Sushi'larımızı yiyeceğiz şimdi.
Soya sosu döktün mü?
Dökmedim.
Niye?
Sen 5 yıl Asya'da kaldın değil mi? Bana göstersene nasıl tutuluyor.
Soya sosu çok güzel. Ha şöyle bak. Ya bilmiyorum, ben bunu öğretmeyi beceremiyorum. Kendim nasıl yaptım da bilmiyorum ama elim alıştı böyle bak.
Yanlışlıkla mı öğrendin?
Yanlışlıkla öğrendim. <laughs>
Yanlışlıkla öğrenmiş.
Şu et herhalde değil mi?
Öyle oluyor. Aynen o et için bende de et geldi. Ben yapamıyorum. Emre güzel tutuyor. Yapamıyorum. Şimdi bunu sabit mi tutuyoruz?
Bunu böyle koyuyorum.
Bir dakika.
Bu arada ben sola al.
Tamam olsun.
Böyle. Bunu da böyle alıyorum. Sonra bak. Böyle.
Nine, nine. Ay. Benim yöntem en iyisi bak şimdi. Emre, bu da benim yöntem.
Ha. Sen çatal gibi kullanıyorsun ama.
Tüm Japonlar geliyor.
Bak etrafta Japonlar var, görmesin. Saygısızlık.
Terbiyesiz kız.
Terbiyesiz derler valla.
Yapamıyorum. Emre'nin ellerini göstereceğim.
Bak. Bu arada ben doğru tutmuyorum herhalde.
Olsun, sonuçta yiyebiliyorsun. Ben yiyemiyorum. Nasıl yiyeyim şimdi?
Soya herhalde ya. Soya çok güzel. Soya sosu. Dök.
Japonlar kan ağlıyor. Ne yapıyor bu deli diye. Çok zor. Neyse tuttum. Sushi mi yedim? Sıra para ödemeye geldi. İnşallah çok tutmaz. Ne kadar tuttu?
20.59.
Allah'ım. Dur bir dakika.
<laughs>
Lan geçen gün geldiğimde. Dur kaçmıyorum. Bekle vereceğim. Obrigada.
Hadi bakalım.
Geçen 17 tutmuştu. Bugün niye 20 tuttu? <laughs> Ay çok üzüldüm. Çok tuttu.
Ne kadar tutmuştu geçen? 12 mi?
Geçen 17 tutmuştu ya. Zam gelmiş zam.
Tamam 3 ay falan.
Tamam, bizim dolarımız yükseldi. Sizinki de mi yükseldi?
Enflasyon, enflasyon.
Şimdi benim tansiyonum yükseldi yemin ediyorum.
Enflasyon.
Ay.
Bir sigara içiyor.
Şu marketi de göstereyim de. Gelmek isteyen olursa buradan yiyebilir.
Ama bayağı kaliteli duruyor. Böyle bir mekana normal bir fiyat.
Evet.
Değil mi?
Yo. <laughs> Değil.
<laughs> Değil mi?
Bana öyle gelmiyor.
Make it blue or red or black.
Burada nazar boncuğu görünce girmek istedim.
Don't pick the super
Gerçekten her yerde nazar boncuğu var.
This one's
Bizden mi öğrendiler acaba? Şu nazar boncukları. Burada nazar boncukları resimleri de varmış. Maşallah. Hala. Bay bay. Her yerde nazar boncuğu gördüm. İlginç.